Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl Shaders mod kullanıldığını göstereceğim. Hatta yüklendiğini. İlk başta ben alta size link attığımız hangi sürüm kullanıyorsanız ona installer'a basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ikinci linkte de arkadaşlar böyle bir yer çıkacak. Buradan da istediğiniz, diyelim bir kullanıyorsunuz. Bunlardan birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben altta biraz shaders koyarım. Sonra arkadaşlar onları indirdikten sonra bir Minecraft'ımızı açıyoruz. Sonra nokta Minecraft. Gördüğünüz gibi burada Minecraft var, benim şeysi öbür şeylere. Sonra arkadaşlar Shaders Pack adında yeni bir klasör oluşturuyoruz ve Mods adında bir klasör oluşturuyoruz arkadaşlar. Orayı Shaders Modcore indirdik ve Force'u atıyoruz arkadaşlar. Ay pardon, Force atmıyoruz. Ona iki kere sağ tıkla, ay sol tıklayıp biraz bekliyoruz. Hiçbir şey yapmadan, burada seçmediyse siz kendiniz seçersiniz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan direkt OK'ye basıyorsunuz. Bunun inmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. İnsin. Evet, gördüğünüz gibi indi. Sonra arkadaşlar bunu da buraya Shaders Mod Core'u attığınız sonra bunları boş verin. Bunlar olmamıştı, ben yapmıştım. Sonra arkadaşlar Minecraft'ımıza giriş yapıyoruz. Girsin Minecraft'a. İnşallah girerse. Hızlı. Heh. Şimdi adımızı yazıyoruz. Veya premium adınızı yazıyorsunuz. Sonra buradan hangisi Force indirdiyseniz onun koduyla beraber play basıyorsunuz arkadaşlar. Açılsın yine. Biraz hızlı açılmıyor benimki. Size tam olarak çözümünü göstermek istedim. Bu arada önceki Java 8 silmede dediğim gibi o Java 8'i silin arkadaşlar. Java 7'yi yükleyin. Java 7'yi yüklemeyi de hemen çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'ımız açılıyor. Size aradaki farkı göstermek istiyorum. Benim iki tane shaders'ım var. Ama biri en gerçekçisi biri var. O da Ultra. Onu size göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Mods klasörü açılacak. Onun içinde Minecraft Coder Pack, Force Loader ve Force olacak. Ve gördüğünüz gibi. Şimdi single player'a girelim. Benim önceki videolarımda Tanıtımlar. <laughs> Şeyim neydi onun adı? Şimdi herhalde evet, Shaders. Şurada bir Shaders klasör şey olacak arkadaşlar. Silos Wrap Shaders. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi normal Minecraft. Şimdi arka plana lütfen çok iyi bakın. Gördüğünüz gibi
Arkadaşlar, arka plan çok değişti. Bu size Minecraft'ı çok performanslı,
çok gerçekçi bir şekilde oynama şansı veriyor. Gördüğünüz gibi blokların gölgeleri var. Bizim bile gölgemiz var arkadaşlar. Ne yaparsak onun gölgesi var. Ayrıca bununla serverlara da girebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü bu Shaders bir mod ama sadece oyunu böyle yapan bir mod arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.